Başladı mı? Kalede Panter. Rraenee. İleride Elraenn. Sağlam şutçu. Yanında da Black Rose Emin.
Hadi bakalım.
Bu ekip sağlam win alacak gibi gözüküyor sayın seyirciler.
Hadi bakalım.
Ve kalede bir Panter. <laughs> Yanıyorlar.
Yarra yedik. Hop bu bir.
Oy.
Bu bir. Yaz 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 yaz. Kaleci açıldı.
Kalede Panter. Rraenee.
Mert tut.
İmkansız bu aradan tutmam. Hızlı oynayın, hızlı oynayın. Ben tutamazdım abi onu.
Ne oldu lan, o çocuk takla falan attı.
Bir şeyler yaptı da.
Geliyor. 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 Geldi mi?
Oy!
Orta sahadan.
Bunların kale çöp herhalde ha.
Oh! Hadi. Amına.
Ulan bu
Aa, hadi
Amına.
güzeldi valla.
bakalım. Hadi. Vur.
Sen de abi.
Aa! Götümün yanından geçti.
Abi kalede Panter var, sıkıntı yok. <laughs> Abi bak ben de izle abi.
Ah be.
Hadi Tukan. Amın.
Araya gel Mert.
Baba bu ekip oyunu baba, ekip oyunu, ekip oyunu, ekip oyunu baba.
Oy, işte bu. Mert helal lan, ekip oyunu.
Harbi elinize sağlık.
Düşündük de attık onu. Ötede bekliyorum.
Bana geldi abi.
Peki abi ya ters köşe.
Ay! İnce gördü. Kaan'a bak. Kaan chatte sana sövüyorlar bak. Amına. Ya. Ha! Serçe parmağımı vurdum.
Ayağını mı? Kırık parmağını mı vurdun?
Evet.
Yok yok.
Aa!
Oo. Durdurayım mı oyunu?
Durdurma. Oğlum ben kırıldığı zaman kahvaltı etmiş adamım, devam.
Ayağı kırıldı. Hastaneye gitmek yerine adam oturdu kahvaltısını yaptı.
Hadi çakralarım açıldı.
Sen de abi.
İşte bu.
Amına koyayım, 10 numara oyun yaptık işte bu be.
Paslaşma bu.
Bak.
Bu.